Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medya hesabından yaptığı şovlarla adından söz ettiren sosyete kasabı Nusret son paylaşımında baltayı taşa vurdu. Vatandaşların koronavirüs salgınından dolayı ekonomik olarak zor bir dönemden geçtiği bu süreçte koca pirzolayı eline alıp yiyen Nusret Gökçe bu anları da sosyal medyadan paylaştı. Birçok kullanıcı Nusret'in videosunun altına "Ülke gündeminden ne kadar uzaksın, millet evine ekmek alamazken bu nasıl şov, gösteriş yapmaktan vazgeç artık, yiyen var yiyemeyen var, yaradan sormaz mı sen yerken biz aç izliyoruz" şeklinde yorumlar yapıldı. Nusret Gökçe daha önce de sağılmak için getirilen mandaların içinde verdiği poz yüzünden eleştirilmişti. O anları milyonlarca takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından çok önemli toplantı notuyla paylaşan Gökçe için Twitter'da tepki gösterilen paylaşımlar yapılmıştı. Gazeteci Cem Seymen, Nusret'in mandaların içinde verdiği pozuna hayatımda gördüğüm en ahlaksız, en acımasız, en iğrenç fotoğraflardan biri. Endüstriyel üretimin köle yaptığı tüm canlıların efendisi olduğunu zanneden insanoğlunun kibirli ve bir o kadar küçük düşürücü fotoğrafı, yaşamı, tabiatı, yaradanı, her türlü değeri ayaklar altına alıyor demişti. Bakalım Nusret Gökçe bu eleştiriler hakkında paylaşımını geri çekecek mi veya bir açıklama yapacak mı hep birlikte göreceğiz. Beni dinlediğiniz için